Herkese merhabalar arkadaşlar. Acil Matematik AYT Soru Bankası'nın çözümlerine eşitsizlikler konumuz ile devam ediyoruz. Ve bu videoda 3. testin çözümlerini yapacağız. İlk soruya baktığımız zaman eşitsizlik sistemini sağlayan kaç tane tam sayı vardır diye soruyor. Şimdi öncelikle eşitsizlik sistemini burada her bir denklemin köklerini bulmamız lazım. Mesela 4 eksi x'i 0 yapan x değerimiz buradan 4 geldi. X kare eksi 3x eksi 18'e çarpanlarını ayırmamız lazım. Eksi 6'ya artı 3 şeklinde yazabiliriz. Çarpımları eksi 18, toplamları da eksi 3'ü veriyor. Yani burası x eksi 6, x artı 3 şeklinde çarpanlarına ayrıldı. Dolayısıyla burasını 0 yapan x değeri 6, burasını 0 yapan x değeri eksi 3 olduğu için köklerimiz bunlar. Eşitsizlik tablosunda köklerimizi yerleştirelim. Eksi 3 en küçük değerimiz, daha sonra 4 ve 6 geldi. Şimdi eşitsizlik sisteminde şöyle yapıyoruz. Bu denklemleri bu birinci denklem, ikinci denklem şeklinde burada isimlendirelim. Birinci, ikinci şeklinde. Ona göre hangi denklemin kökleri olacağını işaretleyeceğiz. Mesela birinci denklemin kökü 4. O zaman burada 4'ü işaretleyeceğim. İkinci denklemin kökleri ise 3, eksi 3 ve 6 geldi. Dahillik olmadığı için içlerini taramıyoruz ve buradaki ifademize şimdi her birini de yine tablosunda burada işaretlerine bakmamız gerekiyor. X'in katsayısı eksi olduğu için eksiyle başladık. Burada ikinci denklemde ise x karenin katsayısı artı olduğu için artı ile başladık. Şimdi burada birinci denklemin kökü 6 olmadığı için buradaki çizgi yokmuş gibi devam ediyoruz. Yani eksi ise yine aynı şekilde eksi geldi. 4 kökü olduğu için burada işaret değiştirdik artı. Burada yine bir kök olmadığı için yine artı olarak devam etti. İkinci denkleme baktığımız zaman artı, buradaki kök olduğu için eksi oldu. 4 kök olmadığı için aynı şekilde devam etti ve burada tekrar işaret değiştirdi artı. Birincisinde küçük kısmı istemiş, o yüzden negatif kısımları tarıyoruz. İkincisinde de küçük kısmı istediği için yine negatif bölgeleri taradık. Ortak olan bölge, yani kesişim olan bölge 4 ile 6 aralığı olacak. O zaman çözüm kümemiz 4 ile 6 aralığı. Dolayısıyla bu aralıkta sadece sağlayan 5 tam sayı değeri olduğu için bir tane tam sayı vardır diyoruz. İkinci sorumuza geldik. Eşitsizliğinin çözüm kümesinde kaç tane negatif tam sayı vardır diye soruyor. Şimdi bu ifadeyi iki ayrı şekilde yapacağız. Mesela ilk önce bunu aldığımız zaman şöyle diyelim. X kare artı 3x büyüktür eksi 2. Bu tarafa aldım sadece. Yine aynı şekilde büyüktür eksi 2. Diğer denklemimiz ise şu kısmı alacağım. X kare artı 3x küçük eşittir 18. Şimdi yine biraz önceki gibi eşitsizlik tablosunu oluşturacağız burada. Eşitsizlik sistemi hatta oluşacak. İki tane var çünkü. Düzenleyip kök bulacağım. Eksi 2'yi diğer tarafa aldığım zaman x kare artı 3x artı 2 büyüktür 0. Çarpanlarını ayırdığım zaman 2'ye 1 şeklinde ayrılır. Yani burası x artı 2 çarpı x artı 1.
Büyüktür 0 geldi ve buradan köklerimiz eksi 2 ve eksi 1 oldu. Aynı şekilde bunu düzenleyelim. X kare artı 3x eksi 18 küçük eşittir 0. Burasını 6'ya eksi 3 şeklinde çarpanlarına ayırabiliriz. Yani x artı 6, x eksi 3 küçük eşittir 0. Burasını 0 yapan x değeri eksi 6, burasını 0 yapan x değeri ise 3 oldu. O zaman köklerimiz bunlar. Şimdi şöyle bir eşitsizlik tablosu oluşturalım. Yine birinci denklem ve ikinci denklem şeklinde ayırmamız lazım. Bu birinci denklemimiz olsun. Bu da ikinci denklemimiz olsun. Birinci denklemi burada önceki hepsinde en küçük olan kimse onu yazıyorum. Eksi 6 var. Daha sonra eksi 2 var. Eksi 1 var ve 3 var. Birinci denklemin kökleri eksi 2 ve eksi 1. İkinci denklemin kökleri ise eksi 6 ve 3. İkinci denklemde burada eşitsizlik dahillik olduğu için içlerini taramamız gerekiyor. Birincisinde ise dahillik yok. O yüzden içini taramıyoruz. Daha sonra birinci eşitsizliğe baktığımız zaman x'in katsayıları burada artı geldiği için artı ile başladı. İkincisi de yine aynı şekilde artı ile başladığı için burada da yine artı geldi. Bölgelere göre işaretlerini düzenleyelim. Yine artı. Burada işaret değiştirdik. Eksi, artı, artı. İşaret değiştirdik. Eksi, eksi, eksi. Burada yine işaret değiştirdik. Artı. Birincisinde büyüktür dediği için pozitif kısımları taradık. İkincisinde negatif dediği için negatif yani eksi bölgeleri taradık. Yine ortak olarak olan bölgelere bakıyorum. Yani ortak olarak taranan bölgeler. İkisine de taradığımız burada eksi 6 ile eksi 2 aralığı var. Ve 1 ile eksi 1 ile 3 aralığı var. Şöyle yazalım. Eksi 6 ile eksi 2 aralığı. Eksi 6 burada dahil. Burada da aynı şekilde tarandığı için eksi 6, eksi 6 da dahil. Eksi 2 dahil değil. Daha sonra buradakine baktığımız zaman eksi 1 ile 3 aralığı gelecek birleşim. Eksi 1 ile 3 aralığı. Eksi 1 bunda dahil olmadığı için dolayısıyla burada dahil almayacağım. 3'e baktığımız zaman 3 burada da taranmış. Burada da dahillik olduğu için 3'ü köşeli parantez yapıyoruz. Kaç tane negatif tam sayı vardır diye sormuştu. Şimdi bu aralıktaki tam sayılarımız eksi 6 dahil, eksi 5 var, eksi 3 var, eksi 2 alamıyorum. Burada da eksi 1'i alamadım. Dolayısıyla başka da negatif tam sayımız gelmedi. Yani toplamda burada eksi 4'ü unuttuk. Eksi 4 ve eksi 3. Dolayısıyla toplamda 4 tane negatif tam sayı değeri vardır diyoruz. Üçüncü sorumuza geldik. Eşitsizlik sisteminin en geniş çözüm aralığındaki tam sayıların toplamı kaçtır demiş. Şimdi zaten direkt çarpanlarına ayrılmış. Burada köklere baktığımız zaman 0 yapan eksi 7, burasını 0 yapan 3. Burasını 0 yapan 5, x artı 2'yi 0 yapan eksi 2. Köklerimiz bunlar. Hemen oluşturalım. En küçük eksi 7 var. Daha sonra eksi 2, 3 ve 5.
Birinci denklemimiz bu olsun. İkinci denklemimiz bu olsun. Buna göre burada köklerini işaretleyeceğiz. Birinci denklemin kökleri eksi 7 ve 3. İkinci denklemin kökleri eksi 2 ve 5 geldi. İkisi de dahillik olmadığı için burada hiçbir şekilde tarama yapmıyoruz. X'in burada işaretlerine baktığımız zaman pozitif olduğu için burası artı ile başladı. Aynı şekilde burası da artı ile başladı. Artı, işaret değiştiriyorum, eksi, eksi. Burada yine işaret değiştirdik, artı. Artı ile başladık, işaret değiştirdik, eksi. Yine işaret değiştirdik. Bunlar da artı. Küçük kısmı istediği için negatif bölgeleri tarıyoruz. Aynı şekilde diğerinde de küçük kısmı istediği için negatif bölgeleri taradım ve ortak olarak taradığımız bölge bu aralık. Yani eksi 2 ile 3 aralığı ve ikisi de dahil değil. En geniş çözüm aralığındaki tam sayıların toplamını istemiş bizden. Buradaki eksi 2 ve 3 dahil değil. Eksi 1 var, 0 var, 1 var ve 2 var. Topladığımız zaman da cevabımız E şıkkı geliyor. Dördüncü soruda eşitsizlik sisteminin en geniş çözüm aralığı hangisidir diye sorulmuş. Şimdi bu ifadeyi şöyle düzenleyelim. X üzeri 2010 ile x'i çarptığımız zaman x üzeri 2011 eksi 1 bölü x üzeri 2010 geldi. Küçüktür 0. Bu ifadeyi 0'a eşlediğimiz zaman x değerimiz buradan 1 kökü geliyor. Burasını 0'a eşlediğim zaman ise buradaki kök 0 geldi ve kuvveti çift olduğu için 0 burada çift katlı kök oldu. Burasını düzenlediğimiz zaman x üzeri 2012 eksi 1 bölü x üzeri 2011 geldi. Büyüktür 0. Burada yine aynı şekilde payı 0'a eşlediğimiz zaman x üzeri 2012 eşittir 1 olacak. Ve burada x değeri eksi 1 de olabilir, 1 de olabilir. Paydaya baktığımız zaman yine 0 var. Burada x'in kuvveti tek olduğu için tek katlı kök. O zaman köklerimizi tablomuzda yerleştirelim. En küçük burada eksi 1, 0, daha sonra da 1 var. Birinci denklemin köklerine baktığımız zaman 0 ve 1 geldi ve burada 0 çift katlı kök. İkincisinde ise eksi 1, 0 ve 1 köklerimiz olacak. Birincisinde işaretlerimize baktığımız zaman artı, burada da aynı şekilde artı, ikisi de artı ile başlıyor. Artı, eksi, çift katlı kök işaret değiştirmedik, eksi, burada da yine aynı şekilde eksi, artı ile başladı, eksi, artı, eksi. Birincisinde küçük istediği için negatif bölgeyi taradık. İkincisinde pozitif dediği için pozitif bölgeleri tarıyorum. Ve ikisinde ortak olan bölgemiz eksi 1 ile 0 aralığı bizim eşitsizlik sistemimizin çözüm kümesi gelmiş oluyor. Beşinci sorumuza bakalım. Eşitsizlik sistemini sağlayan tam sayıların toplamı kaçtır demiş. Şimdi bu ifadeleri düzenleyelim ve kök bulalım. Burada mesela çarpanlarını ayırdığımız zaman x eksi 4 çarpı x artı 2 bölü mutlak içerisinde x eksi 3 var. Küçük eşittir 0 demiş. Köklerimiz 4 geldi, eksi 2 geldi ve 3 var payda da ve 3 mutlak değer içerisinde olduğu için de çift katlı kök.
Burada da çarpanlarını ayırdığım zaman x eksi 4, x eksi 1 şeklinde ayrılır. Payda da 2 üzeri x artı 1 var. Büyüktür 0. Köklerimiz 4, 1. Paydadaki ifadeyi 0 yapan hiçbir x değeri olmadığı için başka kök gelmez. O zaman tablomuzu oluşturduğumuz zaman en küçük kök eksi 2, daha sonra 1, 3 ve 4 geldi. Birinci denklemimizin köklerine baktığımız zaman eksi 2 var, 4 var ve 3 var. 3 hatta çift katlı kök. İkinci denklemde ise 4 ve 1 köklerimiz. Birinci denklemde burada dahillik olduğu için payın köklerini içerisini tarayacağız. Paydadaki ifade 0 yapacağı için buradaki ifade kesri tanımsız yapacak. Dolayısıyla paydanın köklerini dahil almayacağım. Sadece eksi 2 ve 4'ü tarayacağız o yüzden. İşaretlere baktığımız zaman ikisi de artı ile başlıyor. O zaman buradan artı, eksi, çift katlı kök işaret değiştirmedik. Eksi, artı geldi. Artı ile başladık. Eksi, eksi, artı, artı. Birincisine küçük kısmı istediği için negatif bölgeyi taradım. İkincisine büyüktür dediği için pozitif bölgeleri taradık. Daha sonra ortak olan bölgemiz burada sadece eksi 2 ve 1 geliyor. Eksi 2 burada dahil. Burada da eksi 2'yi taradığı için ikisine de dahil. Dolayısıyla eksi 2'yi aldık. 1 burada dahil olmadığı için almıyorum. Bu aralıktaki tam sayılarımız eksi 2 var, eksi 1 var ve 0 var. Bunların toplamından da cevabımız eksi 3 geldi. Altıncı sorumuza bakalım şimdi. Eşitsizliğinin en geniş çözüm aralığı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi burasını çarpanlarına ayırdığım zaman x eksi 3, x artı 3 şeklinde payda da kök içerisinde x eksi 1 verilmiş. Payın kökleri burada 3 ve eksi 3, paydayı 0 yapan x değerimiz ise 1 geldi. Burada dahillik olduğu için 3 ve eksi 3'ü payın köklerini dahil alacağız tabloda. Onu da unutmayalım. Bunların dışında şimdi şöyle bir durum var bir de. Buradaki ifademiz şimdi burasını 0 yapan x değerinin 1 olarak bulduk. Bu bizim birinci eşitsizliğimiz. İkinci olarak da şöyle bir ifade var. Kök içerisindeki ifade her zaman için sıfırdan büyük olması gerektiği için x eksi 1 büyük eşittir 0 şeklinde bir ikinci eşitsizliğimiz daha var. Ve buradaki ifade de yine aynı şekilde çarpanlarını ayırdığımız zaman burada köklerimizden biri zaten x eksi 1, kök burada 0 eşitlediğimiz zaman burada da kökümüz 1 geldi. Sonuç olarak 1 ve 2 şeklinde yine eşitsizlik burada sistemi oluşturmamız gerekiyor. Birincisinde eksi 3 var. Daha sonra 1 var ve 3 var. İşaretleyelim. Bunların her biri tek katlı kökler. Eksi 3 ve 3'ü de taramamız gerekiyor. İkinci eşitsizlikte ise kök sadece 1'de var. Burada da yine aynı şekilde dahillik olduğu için içerisini tarayacağız. Birincisinde burada artı ile başlıyor. İkincisi de aynı şekilde artı ile başlıyor. Artı, eksi, artı, eksi. Burada da artı, eksi, eksi şeklinde devam ettik. Birincisine küçük kısmı istediği için negatif bölgeleri taradım. İkincisine büyüktür dediği için pozitif bölgeleri tarıyoruz. Ve buradan aralığımız 1 ile 3'ün aralığı gelmiş oluyor. 1 ve 3'ü aldık burada. Şimdi şöyle buradaki ifademizde mesela 3 burada dahildi. Alttaki ikinci denklemde de taradığı için 3 yine dahil. İkisine de dahil olduğu için dahil alıyorum.
1'e baktığımız zaman 1 burada dahil ama 1'in olduğu yer burada taranmadığı için 1'i dahil alamıyorum. O zaman buradan cevabımız 1 ile 3 aralığı ve 3 köşeli parantez olacak. Son sorumuza bakalım şimdi. Eşitsizliğinin çözüm kümesinde kaç tane tam sayı vardır diye sormuş. Şimdi bu ifadeyi önce kök içerisindeki ifadeyi çarpanlarını ayıralım. Kök içerisinde burası x eksi 2 çarpı x artı 1 şeklinde. X kare eksi 9'a çarpanlarını ayırdığım zaman x eksi 3, x artı 3 şeklinde küçük eşittir 0. Burada köklerimize baktığımız zaman burasını 0 yapan x değeri 3. Buradan eksi 3 kökü geldi. İçerisini 0 yapan x değerleri 2 ve eksi 1. Daha sonra şimdi burada bu birinci eşitsizliğimiz olacak. Buradaki kökler bunlar. Ve burada dahillik olduğu için her birinin de burada 3, eksi 3, 2 ve eksi 1 ifadelerin her birini de dahillik alacağız tabloda. İkinci eşitsizlik olarak da tanım kümesinden gelecek. Kökün içerisindeki ifade yani x kare eksi x eksi 2 ifadesi büyük eşittir 0 olmalı. Bu da bizim ikinci eşitsizliğimiz olacak. Yine burasında çarpanlarını ayırdığımız zaman x eksi 2, x artı 1 büyük eşittir 0 diyeceğim. Buradan da kökler 2 ve eksi 1 gelecek. Tabloda yerleştirelim şimdi. Birinci ve ikinci köklerim eşitsizliklerimiz olarak. Köklerimiz burada en küçük eksi 3 var. Daha sonra eksi 1 var. 2 var ve 3 var. Birincisinde eksi 3, eksi 1, 2 ve 3 geldi ve bunların her birinin içerisi dolu. İkincisinde ise eksi 1 ve 2 var ve bunlar da yine aynı şekilde içleri dolu olacak. Birincisinde artı ile başlıyor. Aynı şekilde ikincisi de artı ile başladı. Artı, eksi, artı, eksi, artı, artı, artı geldi. Burada kök olmadığı için eksi, artı, artı. Birincisinde küçük eşit dediği için negatif bölgeyi taradım. İkincisinde büyük eşit dediği için pozitif bölgeleri tarıyoruz. O zaman buradan dahillik, yani iki tarafı da taradığımız bölge eksi 3 ile eksi 1 aralığı gelecek. Onun dışında ortak olarak taradığımız bölge yok. Eksi 3 burada dahil. Burada da eksi 3 tarandığı için eksi 3 köşeli parantez. Eksi 1 de yine aynı şekilde ikisine de dahil olduğu için eksi 1'i de alacağız. Kaç tam sayı değeri vardır demişti bize. Bu aralıkta eksi 3 var, eksi 2 var, eksi 1 var. Bunun dışında şimdi ortak olarak ikisinde de taranan, mesela burada o bölge taranmamış ama iki değeri hem birincisinin hem ikincisinin kökü olduğu için ikincisi 2 değerinde burada alacağız. Bunun dışında eksi 3'ü aldık. Eksi 1 zaten ikisinde de dahil olduğu için eksi 1'i de aldık. Burada iki değerlerini de aldık. 3'e baktığımız zaman 3 burada dahil. Aynı şekilde 3 burada da tarandığı için o zaman 3 noktasında eklemek zorundayım. Çünkü burada yine aynı şekilde değeri gelmiş oluyor.
Bakalım o zaman toplamda kaç tane tam sayı değeri vardır diye sorduğu için bize toplamda 5 tane tam sayı değeri bulmuş oluyoruz. Evet arkadaşlar, 3. testimizi bu şekilde tamamladık. Bir sonraki testimizde görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve aynı zamanda eğer çözümlerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı da ihmal etmeyin. Herkese iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.